Mehmet Öğütçü, Londra Enerji Kulübü Başkanı bizlerle birlikte. Mehmet Bey merhaba, iyi geceler, hoş geldiniz yayınımıza.
İyi geceler efendim. Hoş bulduk.
Teşekkür ediyorum, sağ olunuz. Bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan müjdeyi açıkladı. Daha öncesinden de söylemişti böyle bir müjde olduğunu ve açıklayacağını söylemişti. Sosyal medyadan da takip edenler bilir. Bu müjdenin ne olduğuna dair de aslında sosyal medyada bayağı bir konuşuldu. Siz bu yeni müjdeyi nasıl yorumlarsınız? Sondaj gemileri Fatih, Yavuz ve Kanuni, sismik araştırma gemileri Barbaros Hayrettin Paşa ve Oruç Reis. Gün geçtikçe haberler vermeye başladılar bize. Neden böyle söylüyorum? Çünkü Diyarbakır'da da bulduğumuz 3 yeni petrol kuyusuyla birlikte son yılda petrol üretiminin artacağı yönde söylemler ve açıklamalar var. İlk olarak doğalgaz olarak doğalgazdan başlayalım. Nasıl buldunuz bu müjdeyi? 2023 yılında doğalgazı çıkartıp kullanabilecek miyiz?
Evet, müjde deyince aklımıza hep doğalgaz geliyor. Hatırlarsanız geçen yılda ilk 350 milyar metreküp bulundu. Sonra onu güncelleştirdik. 405 milyar metreküpe çıktı. Bu sefer de müjde deyince yine aklımıza doğalgaz keşfi geldi ve Amasra 1'de 135 milyar metreküplük ilave bir doğalgaz rezervi bulunduğu haberleri tabii son derece sevindirici. Neden sevindirici? Çünkü biliyorsunuz Türkiye doğalgazda %98 dışa bağımlı. Yani bizim yerli üretimimiz %2 bile değil. Bu itibarla her bir gaz molekülü bizim için son derece değerli. Burada bahsettiğiniz Diyarbakır ve civarında 3 tane kuyuda da petrol bulunduğunu söylediniz. Ama bunlar dünya ölçeğinde baktığınızda çok büyük rakamlar değil. Çünkü günlük dünyada petrol üretimi 100 milyon varil civarında, 3000 varil yaklaşık çıkartılacak oradan. Türkiye'nin derdine deva değil. Bu yerli üretimin artıyor olması sevindirici. Petrolde de %93 dışa bağımlıyız biliyorsunuz. Şimdi doğalgaza geri dönüyorsak eğer, burada en önemli konu şu. Türkiye yıllık 48 ile 50 milyar metreküp civarında bir tüketime sahip. Bunun önemli bir kısmı Rusya'dan, Azerbaycan'dan ve İran'dan geliyor. LNG olarak da çok gidiyor. Eğer Türkiye Karadeniz'deki bu rezervleri üretime çevirebilirse, eğer diyorum çünkü kolay bir iş değil bu. Sadece bize de bağlı değil. Uluslararası konjonktürün, yatırımcıların iştahı da bu konuda son derece önemli tabii. Çünkü doğalgaz yatırımı gerçekten çok pahalı bir yatırım. Yani önce sismik çalışmalar, sondaj yapılıyor, ondan sonra kuyular açılıyor derken üretim gerçekleştiriyorsunuz, yukarıya çekiyorsunuz metre aşağıdan.
Yani bunun maliyeti yüklü bir miktar mıdır?
Bunun Yüklü bir miktar olacağını tahmin ediyorum. Şu anda dünyada ne yazık ki doğalgaza, petrole yatırımlar çok düştü. Yeşil enerjinin öne çıkmasıyla birlikte yatırımcı iştahı çok düştü. Geçen yıl 1.5 trilyon dolar yatırıldı dünya enerjisine. Bunun sadece üçte biri petrol, doğalgaz ve kömüre gitti. Kalanı yenilenebilir enerji, rüzgara, güneşe, jeotermale ve hidrojene gitti. Bu itibarla Türkiye kendi öz kaynaklarıyla eğer ve teknolojisiyle bunu çıkartabilecekse ve bu gazın bedeli bizim yurt dışından ithal ettiğimiz bedelden daha iyi olacaksa o zaman bu sevindirici bir haber. Çünkü ben daha önce British Gas'ın başındayken biz Türkiye'de baktık, araştırma yaptık. Dünyanın dört tarafında araştırma yaptık. Daha önce ExxonMobil'de, BP'de baktı Türkiye'de, Karadeniz'de ve Akdeniz'de de ne yazık ki bulunan rezervler ekonomik değildi. Bu itibarla terk edildi bir süre sonra. Dilerim rezerv.
Şimdi bizim tabii uluslararası boyutta yaptığımız anlaşmalar da var Rusya ile Azerbaycan'la. Bir yandan da bu doğalgazları buluyoruz ama sizin de söylediğiniz gibi eğerli amalı konuşuyor genellikle uzmanlarımız. Göreceğiz bakalım 2023'te çıkartıp Türkiye geneline yaygınlaştırabilecek miyiz ya da farklı bir alanda mı kullanacağız, ama bu bizim yaptığımız uluslararası sözleşmelerdeki taahhüdümüz devam edecek mi? Yani biz hala dışarıdan doğalgaz almaya devam edecek miyiz? 540 milyar metre küpe ulaştık. Hepsinde kullanabiliyor muyuz? Mesela bütçemize yansıması ne olacak? Çünkü zaman zaman konuşuyoruz arkadaşlarımızla ya da vatandaşlar bize şunu soruyor. Faturaya yansıyacak mı bu, yoksa tamamen sanayi alanında mı kullanacağız ya da başka nerelerde kullanabiliriz?
Çok doğru sorular bunlar. Bunlardan birincisi şu, benim için önemli olan, sizin için ve hükümet için önemli olan yakıtı, ister doğalgaz olur, ister petrol, ister elektrik olur, hane halkına, sanayiye ve elektrik santrallerine en ucuza, en güvenli bir şekilde ulaştırabiliyor muyuz? Benim elektrik faturam düşecek mi? Benim petrol istasyonunda arabayı doldururken ödediğim para azalacak mı? Bizi ilgilendiren budur. Strateji tabii ki önemlidir ama bu arka planda gelir. Bu anlamda bakarsanız eğer bu gazın çıkartılması 2023 hedefleniyor. Bu çok iddialı bir hedef. Dilerim gerçekleştirir. Ama dünya uygulamasına bakarsanız bu oldukça zor gözüküyor. Yani Mısır'ın Zohr ve Nur sahaları ki pazarı hazır hem LNG olarak hem iç piyasa olarak işin içinde ENI var, Mubadala var, Rusların Rosneft'i var. Hepsi el birliğiyle çalışıyorlar. Bunun çıkartılması 5-6 yılı bulacak. Dolayısıyla 2023'e kadar ilk 4-5 milyar metreküpün çıkartılmasını ben biraz iyimser buluyorum. Hele 2026-2027'ye kadar bunun 15 milyar metreküpe çıkacağı söyleniyor. Bu 540 milyar metreküp rezerv. Yani hemen üretime çevireceğini kimse düşünmesin.
Ya azalabilir, ya artabilir de. Bu daha görülecek kuyular kazıldıkça.
Peki.
Bu anlamda bizim
Bir de şöyle bir haber vardı.
hemen yansıyacağını düşünmek, insanların doğalgaz bulundu, Türkiye zenginleşiyor, faturalarımız düşecek gibi bir beklentiye girmesi de biraz doğrusu yanıltıcı olabilir.
Hı hı.
Böyle bir şey yok.
İşte tez canlıyız.
Uzun zaman alacak.
Bir an önce yansımasını istiyoruz. Hani bulduğumuz için de bir an önce cebimizde de hissedelim istiyoruz Mehmet Bey.
İstiyoruz, güzel haberler istiyoruz. Yani
Şöyle bir haber vardı, dikkatimizi çekti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bugün için Karadeniz kıyılarından iyi haberler vereceği sözünün ardından Reuters bir haber çıktı. Der ki doğalgaz haberi Türk lirası için kurtarıcı güç olmaz başlıklı bir haber yayımladı. Biliyorsunuz Karadeniz'de de çalışmalar zaten devam ediyor. Bu kapsamda Reuters'ın böyle bir haber çıkması nasıl yorumlanmalı? Bir hedef haline mi geliyor Türkiye, yoksa bildikleri başka şeyler mi var?
şöyle bir şey var. Yani bir Türkiye'nin enerji faturası azalacaksa, ödemeler dengesi açığı kapanacaksa tabii Türk ekonomisi açısından bu önemli bir haber. Ama böyle bir şey olmayacak. Böyle bir şey beklemeyelim. Yani olacaksa da 15 milyar metreküpe ulaşacaksak yani 2026-2027 daha önümüzde en az 6-7 yıl var. Bana sorarsanız en az 10 yıl var. Dolayısıyla şimdiden kolları sıvayıp paraları harcamaya başlamayalım. Kazanılacaksa orada bir şey, ilk kazanılan para da zaten yatırımı kim yapıyorsa ona gidecek. Türkiye'nin o parası var mı? Bu derin suda doğalgaz çıkartmanın teknolojisi, maliyeti çok yüksek.
Hı hı.
Burada ya dışarıdan kredi alacaksınız, onun için de bu rezervlerin bağımsız uzmanlarca teyit edilmesi de gerekiyor. Sayın Cumhurbaşkanı ne güzel söyledi, 135 milyar metreküp bulduk dedi. Bunu eminim Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nın teknik uzmanları, mühendisleri de ortaya koymuştur ama şayet dışarıdan kredi alacaksanız bunun için ya da uluslararası bir konsorsiyumu getirecekseniz yatırım için bu rezervlerin sadece bizim söylediğimiz şekilde kabul edilmesi mümkün değil. Bu inanmadıklarından değil ama işin gereği odur. Bağımsız uzmanlar da bunu teyit etmek zorundadır. Şimdiye kadar bunu görmedik. Bir de henüz ilk veriler yayınlanmadı.
Pekala.
Onları da bekliyoruz tabii merakla.
Peki. Mehmet Bey, katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Sağ olunuz, bilgilendirdiniz bizi.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar. Mehmet Öğütçü, Londra Enerji Kulübü Başkanı bizlerle birlikteydi sayın seyirciler. Ayrılmayın, 50 saniye sonra tekrar buradayız.